Selamun Aleyküm Kuruluş Osman yüz doksan üç. Bölümde yaşanan dramatik olaylar izleyicileri büyük bir merak içinde bırakırken, Halime Hatun'un ağır şekilde yaralandığı sahneler onun ölümüne dair spekülasyonlara yol açtı. Ancak kaynaklar ve hikayenin gidişatı Halime'nin bu olaydan sağ çıkacağını işaret ediyor. Halime'nin hayatta kalması, onun Sofya ile arasındaki bitmek bilmeyen düşmanlığın devam etmesi açısından büyük önem taşıyor. Bu çekişme, birçok olayın arkasındaki itici güçlerden biri olarak dizinin sonuna kadar sürecek gibi görünüyor. Yapımcıların bu çatışmayı daha da derinleştirerek gelecekteki bölümlerde merkezi bir noktaya taşıma niyetinde oldukları anlaşılıyor. Ayrıca dizi yeni gelişmelere zemin hazırlarken, bir zamanlar önemli bir müttefik olan ve daha sonra dizide etkili bir figüre dönüşen Koses'in yedinci sezonda büyük bir ihtimalle yeniden ortaya çıkacağı tahmin ediliyor. Koses'in dönüşü, sadakatleri yeniden şekillendirebilir ve bölgedeki güç dengesine yeni sürprizler ekleyebilir. Halime'nin iyileşmesi intikam duygusunu körüklerken, Sofya'nın hırslarının da artması, aralarındaki mücadelenin daha da alevleneceğini gösteriyor. Halime'nin hayatta kalması, yalnızca Osman Bey için duygusal bir dayanak noktası değil, aynı zamanda dizinin sürükleyici doğasını besleyen karmaşık ilişkiler ağının da korunmasını sağlıyor. Tüm işaretler, Halime'nin kurtuluşunun sadece yaklaşan olayların başlangıcı olduğunu ve hikayenin çok daha çarpıcı şekilde devam edeceğini gösteriyor. Hoşça kalın.